Değerli arkadaşlar, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis önceki gün Gümülcine'deydi ve orada bir doğalgaz dönüşüm santralinin açılışında önemli konuşmalar yaptı. Ve kısaca ve özetle söylemek gerekirse e, tesisin Yunanistan'ın dikey enerji koridoru olarak adlandırılan süreçteki stratejik rolünü güçlendirdiğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sıvılaştırılmış doğalgaz da dahil olmak üzere doğalgazın Bulgaristan, Romanya, Moldova, Ukrayna, Slovakya ve Macaristan gibi ülkelere arzını sağladığını vurguladı. Kalabalık Amerikan heyetinin son ziyaretinin Yunanistan'ın bölgesel enerji tedarikindeki önemli konumunu vurguladığını belirterek, ülkemiz her zaman ulusal çıkarlarımızın yararına olacak şekilde son derece etkili bir enerji diplomasi yürütebileceğini pratikte kanıtlamıştır dedik. Hikayeyi anlamak lazım. Hikaye şu. Donald Trump, petrolcü ve doğal gazcıların desteğiyle Amerikan başkanı seçilmiş ve seçilir seçilmez Paris Çevre Anlaşması'ndan çıkmış bir adam. Döndü dolaştı, geldi dedi ki Ukrayna Savaşı'nı bitirmek istiyorum. Evet. Bu Rusya'dan kimse ama kimse doğal gaz ve petrol almayacak. Hala Avrupalılar alıyor. Rusya'da onlardan kazandığı parayla Ukrayna'da savaşıyor. Hadi canım dedi. Şimdi hadi canım deyince herkes bir birbirine baktı. Üç ülke öne çıktı. Biri Macarlar, iki Slovaklar, bir de Türkiye. Türkiye normal enerji ihtiyacının yaklaşık yüzde otuzunu Rusya'dan hala sağlayan bir devlet. Ve tabii Türkiye gibi çok jeopolitik, jeostratejik açıdan önemli bir devletle bu sırada dalaşma gibi bir niyetleri olmadığı için kapalı kapılar ardında ve son olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın Washington ziyaretinde bizim kulağımıza kar suyunu kaçırdılar. Dediler ki siz bu Ruslarla böyle devam edemezsiniz. Bir, bir formül bulmanız lazım. Aynı şeyi Viktor Orban ve e, Slovaka'da yaptılar. Şimdi Orban bir yıl kazandı. Bir yıl içinde kendini toparlamaya çalışacak. Slovaklar zaten teslim oldu. Bütün gözler Türkiye'de. Erdoğan da zaten Körfez ülkelerini falan bu yüzden dolaştı. Hani sıvılaştırılmış doğalgaz meselesi. Rusya'dan yarın bir gün kesersek onun yerini kim dolduracak öyküsü. Böyle de bir durumumuz var. Şimdi bütün bu manevralarda ortaya çıkan bir gerçek var arkadaşlar. Korkunç bir emperyalist manevra bu esasında.
Ve bu emperyalist manevranın iki küçük ortağı var. Ve bu iki küçük ortak, inanın bana, bu işten çok kar edecekler. Bu iki küçük ortağı hepimiz yakından tanıyoruz. Biri Yunanistan, öbürü İsrail. Ve Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği'nin daha bu Ukrayna Savaşı alevlenmeden iki bin yirmi yılında neden Türkiye'yi Doğu Akdeniz'den çıkmaya zorladığını da şimdi daha iyi anlıyoruz. Çünkü Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz barındırdığı hidrokarbonlarla, hidrokarbonlarla doğrudan Avrupa'nın ve Batı ekonomilerinin en önemli alternatif kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Diğer alternatif de tabii ki Azerbaycan, Türkmen vesaire Hazar doğalgazı. Şimdi esas kazanan ise hiç hesapta olmadığı halde bugüne kadar Amerikalılar. Amerikalılar birdenbire karşımıza birer petrostate, yani petrol ülkesi gibi çıkmaya başladılar. Bunlar Soğuk Savaş yılları boyunca hiçbir zaman petrol ve doğal gazlarını satışını yapmadılar. Rezervlerini korudular Soğuk Savaş boyunca. Suudileri, şunları bunları öne çıkardılar, kendileri geride durdu. Şimdi bütün o rezervleri bize satıyorlar. Avrupa'ya satıyorlar. Ve bu resmen Yunanistan'ın hak etmediği ölçekte önem kazanıp zenginleşmesine neden olabilir. Çünkü denklem İsrail, Kıbrıs ve Yunan hattına bağlanmış durumda. Türkiye o hatta yok. O Türkiye'yi o hattan bilinçli olarak iki bin yirmi itibariyle çıkardılar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi ee, Donald Trump'ın ilk dönemindeki Ulusal Güvenlik Konseyi'nde görev alan Richard Goldberg, e, Kathimerini gazetesiyle uzun bir söyleşi yapmış. Şu anda benim çok sevdiğim bir vakıfta çalışıyormuş. Demokrasileri Savunma Vakfı. Biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri parasıyla İsrail Birleşik Arap Emirlikleri İttifakı için çalışan ve on beş Temmuz iki bin on altı saldırısının ana planlama karargahı olarak bilinen bir vakıf bu. Adam orada. O adam şimdi bu işleri yapacak. Hadi bakalım. Diyor ki, coğrafi bir bölge olarak enerji hakimiyeti gündemimiz açısından çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'ni Avrupa, Orta Doğu ve potansiyel olarak Hint Pasifik'e bağlayan bir kavşak görevi görüyor Doğu Akdeniz. Dolayısıyla Amerikan enerjisinin, özellikle L N G'nin ihracatını düşündüğümüzde oldukça stratejik bir alan.
Bölgenin ayrıca hem geliştirme aşamasında hem de hali hazırda Amerikan enerji şirketlerinin sahada olduğu kendi petrol ve gaz kaynakları bulunuyor diyor ve Doğu Akdeniz'in ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha anlatıyor. Biz yokuz orada. Ve ee, her şey Amerikan şirketlerinin altyapıyı iyileştirme arayışındaki projelere ve özel gereksinimlere bağlı olacaktır. Finansmana ihtiyaç duyulduğu ölçüde ister İhracat İthalat Bankası'ndan ister Kalkınma Finans Kurumu'ndan olsun, özel sektör firmalarının ihtiyaç duyması halinde tüm bu araçlar Doğu Akdeniz için mevcuttur diyor. Peki e, nasıl bir sistem, nasıl bir yapılanma? E, bölgenin enerji kaynaklarından halihazırda sahada bulunan Amerikan şirketlerinden bahsettiniz. Mevcut bölgesel gerginliklere rağmen bu projeler planlandığı gibi ilerler mi diyor. Öyle düşünüyorum çünkü bu herkesin karşılıklı yararına, sıfır toplamlı oyunlar dönemini geride bıraktığımıza inanıyorum. Bu dönemde bir şeyin Türkiye'yi dezavantajlı olarak algılanması ve bu nedenle Türkiye'nin buna itiraz etmesi veya bir şeyin Yunanistan veya Kıbrıs'ı dezavantajlı olarak görmesi ve bu nedenle onların da buna itiraz etmesi söz konusu. Daha büyük resme baktığımızda muazzam bir talep geliştirilecek. Buna e, ve muazzam miktarda altyapı ve herkesin topraklarından ve sularından geçecek önemli miktarda mal var. Amerikalı böyle düşünüyor. Tüm bu ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ile müttefik veya ortak olarak aynı çizgide olduğundan yükselen dalga tüm tekneleri kaldırır atasözü burada gerçekten geçerli. Ama bunun yolu Türkiye açısından, şimdi ben burayı araya gireyim. Bunun yolu Türkiye'nin İsrail ve Yunanistan'la teslimiyetçi bir anlayışla el sıkışmasıdır. Onu önce söyleyecekler ve ondan sonra bakalım tekne havalanıyor mu, dalga geldi mi, yükseliyor muyuz, hep beraber mi yükseliyoruz? Orada göreceğiz. Nitekim hiçbir tarafın enerji altyapısının karşılıklı olarak faydalı genişlemesine müdahale etmesini istemiyoruz. Böyle bir müdahale Türkiye'ye, A B D'ye ve Doğu Akdeniz ortaklarımıza fayda sağlamayacaktır. Yani Türkiye'ye diyor ki Goldberg, çok önemli bu. Uzun uzun da anlatmak isterim ama sürelerimi aşmak istemiyorum. Ee, Türkiye'ye de ihtar var. Yani sorun çıkarma, teslim ol, hep beraber para kazanalım. Mesela adamların bize getirdikleri plan bundan ibaret. Ama bu işin esas kazananı kim? İsrail ve Yunanistan. Hoşça kalın.